Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine karantina günlüklerimi çekiyorum. Şu anda onuncusundayız. Ve ben, pardon saat söyleyeyim. Şu an saat iki on yedi geçiyor. Ve ben sabah kalktım. Yemeğimi yedim. Ee, dersime baktım. Şu anda da oturuyordum öyle. Video çekiyorum. Şu anda da işte. Ve yapacak bir şey de yine bulamıyorum. Dün şey yapmıştım. Test çözüyordum ve bitmemişti. yüz altı soruydu. Ben elli beş soru çözdüm. Bugün o kalan kaç soru kalıyor? Yine elli beş soru falan kalıyor. elli soru falan. Şimdi onları çözeceğim. Sonra da kitap okuyacağım. Çünkü dün okumamıştım. Sonra da bir şeyler yaparız yani. Şu anda plan böyle. Bir on dakika sonra falan test çözeceğim. Evet. on dakika sonra görüşürüz. Evet, şimdi derse oturacağım ama ondan öncesinde kendime bir çay yapacağım. Yerken çay içeceğim çünkü ay ödev yaparken dersime çay içeceğim çünkü. Sallama çaydan. Yanında da dün tırtıl kurabiye yapmıştım, onu yiyeceğim. O tırtıl kurabiye yapmak bayağı zahmetliymiş, bir daha onu yapmayacağım. Başka bir şeyler yapacağım. Çünkü yordu beni, elim parmağım yetmiyordu. Çok küçük bir şey çıkıyordu. O yüzden ben de sarımsak böceğinin başıyla yaptım. Öyle şey oluyor, bayağı basit oluyor ama çıkartırken hep yapışıyordu. O yüzden orada zordu biraz. Geldim.
Evet, şimdi yaptım. Kamerada çok koyu gözüküyor çay ama yani çok kıpkırmızı gözüküyor. Ama o kadar da değil. Birazcık daha koyayım sudan. Şimdi şeker koyacağım. Çok hızlı. Hazır. Şimdi dersimize oturabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi çözmeye başlıyoruz. Test kitaplarını dünden beri bu masada duruyor. Hiç almadım. Şimdi dün ne yapmışız ona bir bakayım. Matematikten on dört soru çözmüşüz. Böyle tik atmışım. Sosyalden de on yedi soru çözmüşüm. Türkçeden de biraz çözmüştüm ama hepsini bitirmediğim için tik atmamışım. Burada da bir şeyler yazıyor. Onları silelim. Silgi de getirmemişim. Evet, şimdi o zaman sosyalle matematiği kenara atıyoruz. Ve Türkçeyi çözeceğim. Türkçeden bakayım neredeyim. Sayfa kırk bire kadar çözeceğim. Ben otuz beşteyim. otuz birden başlamışım. kırk, kırk bire kadar çözeceğim. Yani on sayfa. Toplam kaç soru çözmüşüm burada? on iki, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi soru çözülmüş. Aslında ben burayı çözmedim ki. Burayı kim çözdü? Şu üç soruyu. Kim çözdü? Ben çözmedim. Şu on iki soru, toplam yirmi dört soruyu çözdüm, bıraktım. Kesin ablam çözdü. Çünkü açıktı bu. En son bunu yaptığım için. Neyse olsun. üç soru eksilmiş oldu, bir şey olmaz. Evet, şimdi o zaman çözmeye başlayalım. Zaten çok da bir şey kalmamış. kırk yediden yirmi yediyi çıkar. yirmi soru kalmış. Tamam. Evet, o zaman çözmeye başlayalım o zaman. O zaman çözmeye başlayalım o zaman. Çok uyumlu bir cümleydi gerçekten. <laughs> Şimdi Türkçeden bir testimi bitirdim. Onu kontrol edeceğim. Ama daha bir testim daha var. Yani zor kısım bir daha var.
A, C, A, B, C, A, B. A, B, C, A, A, B, C, A, B, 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 B. on bir sorudan bir yanlış. Çok değil bence. Şimdi zor bölümüne geçtim. Bu da iki testmiş. Şimdi bunları da çözüp geliyorum. Arkadaşlar bu zor bölümü de bitirdim. on iki soruydu. Şimdi kontrol edeceğim. Bakalım kaç yanlışım çıkacak. Ama o kadar da çok zor değildi bence bu. Deyim atasözü ve özdeyiş konusu. Şimdi kontrol edelim. Test kaç? on beş. B, B, C, D, D. B. Zor değil dedim. İlk şeyden yanlış çıktı. B, B, neydi unuttum. C, D, D, C. D'ymiş. D'ymiş. <laughs> altı. B. İyi ki zor değil dedim. Kaç yanlış? bir, iki, üç doğru, üç, üç doğru, üç yanlış. Bakalım öbürkünde kaç doğru, kaç yanlışım çıkacak. İyi ki kolay dedik. D, D, B, D. D, D, B, D. D, A. D, A. Bu full çıktı. Evet, toplam şimdi kaç, Türkçeden toplam kaç sorudan kaç yanlışım çıktı ona bakacağım. Buradan başladım. Zaten toplam kaç soruydu? kırk yedi soruydu. Bu full çıkmış. bir, iki, üç yanlış. dört, dört, yedi. yedi yanlış çıkmış. Bayağı iyi. Bayağı. <laughs> Evet, şimdi de buna tik atıyoruz. Tikimizi attık ve fen, fene geçiyoruz. otuz soru bu da. Bunda da dördüncü üniteyi bitireceğim. Şunlar da koptu. Hep düşüyorlar zaten. Evet, şimdi buradan başlıyorum. Nereye kadar geleceğim? Buraya kadar geleceğim. Yani kaç yaprak? <laughs> üç yaprak. Evet, bunları yaptıktan sonra yine kontrol etmede görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi bu fen testini de bitirdim. Ve şimdi kontrol edeceğim. Daha hiç kontrol etmedim toptan etmek için.
Ünite dört, bir. D, D, B, A. D, D, B, A. B, C, B, D. B, C, D, sekiz, D. İki yanlış çıktı bundan. sekiz sorudan iki yanlış fazla. En fazla bir yanlış çıkması lazımdı. Olsun, devam ediyorum. D, A, D, B, D. D, A, D, B, D. A, B, C, D. A, B, C, D, A. Bütün testlerimde sanırım iki yanlış çıkacak. Bunda da iki yanlışım çıktı. on sorudan. Burada da en fazla bir yanlış çıkması gerekiyordu. Şimdi karma teste geçtim. A, D, C, D. A, D, C, D. D, C, A. D, C, A. D, C, B. D, C, B. on bir. A, B. A, B. Bunda da on iki sorudan bir. Bunda da iki yanlış çıktı. Nasıl oluyor bu? Toplam kaç sorudan? otuz sorudan altı yanlış. Biraz fazla. dört yanlış falan çıkması gerekiyordu en fazla. Mos. Evet, şimdi bütün testlerimi bitirdim. Toplamda iki gün boyunca yüz sekiz soru çözdüm. Şimdi birazcık artık dinleneceğim. Evet arkadaşlar, şu anda akşam oldu. Yine hep şöyle oluyor. Ders yapıyorum, mola vereceğim diyorum. Bir bakıyorsunuz akşam oluyor. Ama zaten dersi birazcık videoya geç başladığım için derste o şeyle geç yapmış oluyorum. O yüzden mola falan derken zaten akşam yemeği yiyorum. Ve video, videoya da şimdi başlıyorum. Saat şu anda dokuzu kırk geçiyor. Ee, şu anda sütlaç yapıyorum. Diyeceksiniz abartmadım falan. Abartmıyorum çünkü tadı hem çok güzel oluyor hem de babam çok seviyor sütlacı. Ben de çok seviyorum. O yüzden yapıyorum hep. Şu an bu üçüncü yapışım. İlkinde altı tane çıkmıştı. İkincisinde on beş tane çıkardım her şeyin iki katı kullanarak. Şimdi yine her şeyin iki katı kullanacağım. Gördüğünüz gibi pirinçlerim pişiyor. Daha yeni başladım. Ve ilk defa çamaşır makinesini ben çalıştırdım. Dedim size ama öğreneceğim dedim bunları ve öğrendim. Hiç yani şu ana kadar hiç öyle bir şey yapmadım. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Ben yaptım yani. Açıkları ayırdım. Öyle koydum. Ama bayağı da iyi oldu yani. Yapabildim. Tabii ne kadar deterjan falan koyacağım anneme sordum ama sonuçta ben yapmış oldum yani. Sadece onu sordum zaten. Şimdi bir atalı falan bir saat oldu. Çıkınca onları asacağım. Çünkü canım böyle iş falan yapmak istedi nedense birden geldi bu heves. Ve böyle ne bileyim temizlik yapma isteği geldi. O yüzden onlar çıkınca asacağım.
Evet, şimdi de bunun olmasını bekliyorum. Altında yanmasın diye kıstım. Bu birazcık böyle suyunu çekince artık sütünü de koyacağım. Evet, böyle yani. Evet, şimdi böyle pirinçlerim pişti. Böyle göz göze olunca yani pişiyor, neredeyse suyunu çekmiş oluyor. Şimdi de sütü koyacağım. İki paket sütünü koyacağım şimdi. Evet, koyuyorum. Gördüğünüz gibi kocaman bir tencere. Bir litre süt bu arada. Şimdi bunu koyacağım. Şu an ben iki paket yapıyorum ama mesela siz altı ya da yedi tane çıkmasını istiyorsanız bir paket, yani benim kullandıklarımın yarısı kadar da kullanabilirsiniz. Zaten bunu ilk yaptığım zaman e, bir süt kullanmıştım. Ama o da bize çok az olduğu için o yüzden iki paket kullanıyorum. Zaten ben bu sütlaçı çok aç değilsem arkadaşlar biri geliyordu. O yüzden durdurmak zorunda kaldım. Kusuruma bakmayın. Ne diyordum ben ya? Şey diyordum sanırım, yarısını kullanacağız falan diyordum. Ha şey diyordum. Eğer ben çok aç olmazsam yani, yani çok aç olmazsam, çok tok olmazsam iki, iki tane yiyebiliyorum. Ama bir tane yiyorum yani. Çünkü ben gerçekten en sevdiğim tatlı, tatlı benim sütlaç. Çok severim. Şimdi bu beş on dakikaya pişer. Aa, şekerini koymadık. E şimdi şekerini falan da koyayım. Bir daha da çekmem muhtemelen. Bu olunca yine sonunu gösteririm. Evet, öyle. Evet arkadaşlar, şu anda sütlaçlarım hala pişiyorlar. Gördüğünüz gibi. İki tepsi oldu. Birincisi bitti. Böyle oldu. Şimdi ikinci tepsinin pişmesini bekliyorum. Bayağı olduk koyalı. Neredeyse pişer işte. Ve gerçekten saat on bir buçuk oldu. Bu çamaşırlar anca bitti.
Gerçekten üç saat, üç dört saattir neredeyse makinedeler. O yüzden birazcık sinirlerim bozuk. Anca oldular yani. Şimdi de onlara o zaman asmaya geçelim. Böyle ayrı temizlik videosu da çekebilirim karantina günlüklerinden temizlik diye. Ama bütün ev yani. Tek odam falan da değil. Böyle çamaşır falan asarız. Güzel bir video olur diye düşünüyorum. Öyle bir şey de çekebilirim. Evet, şimdi çamaşırları asalım. Evet arkadaşlar, şu anda videonun sonunu çekiyorum. Bugün çok farklı bir şeyler gösteremedim. Çünkü her gün bu videoyu çekiyorum ve artık yapacak da yani bir şey bulamıyorum. Bu yüzden de çok farklı bir şeyler gösteremedim. Kusura bakmayın. Yine de elimden geldiğince bir şeyler göstermeye çalıştım. O zaman artık videomuzu kapatalım. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.